Evet sevgili gençler, Sosyal Dershanem kanalından herkese merhaba. İkinci dersimizle devam ediyoruz İnkılap tarihine. İlk dersimizde güçlü Avrupa'nın temellerinin nasıl atıldığını, uyanan Avrupa'nın nasıl geliştiğini anlattık. Bu dersimizde ise Avrupa'da yaşanan gelişmelerin Osmanlı'ya etkilerinden bahsedeceğiz ve hemen dersimize başlayalım. Evet, daha önceki dersimizde bahsetmiştik. Avrupalı devletler coğrafi keşifleri gerçekleştirdikten sonra artık Osmanlı'nın Akdeniz ticaretini yönetmesinin bir anlamı kalmadı. Çünkü İpek ve baharat yolunun önemi yitirildi. Osmanlı'nın vergi gelirleri coğrafi keşifler nedeniyle azaldı ve Osmanlı tüccarı bu konuda zarar etti. Osmanlı Devleti'ne ekonomik anlamda çok büyük olumsuzluklar yüklendi. Avrupalı devletler ise coğrafi keşifler nedeniyle zenginleşti. Ve Osmanlı Devleti'nin gümrük gelirleri azalınca artık kapitülasyonlar devreye girdi. Kapitülasyonlar bazı Avrupalı devletlerin Osmanlı'da serbestçe ticaret yapıp bu ticaretin neticesinde Osmanlı'nın belki çok az, daha önceki vergi gelirlerine göre çok az bir gümrük uygulamasıyla gelir elde etmesini amaçlıyordu. Ama bu kapitülasyonlar amacına hizmet etmedi ve Osmanlı Devleti'nin ekonomisi daha da çok zarar gördü. Ve Avrupa'da yaşanan sanayi inkılabı Osmanlı Devleti'ni olumsuz etkiledi. Çünkü sanayileşen Avrupalı devletler ülkelerinde ürettikleri ucuz ürünler sayesinde Osmanlı'yı bir açık pazar haline getirdiler. Osmanlı'daki küçük atölyeler bu hızlı üretim ve hızlı pazarlama karşısında dayanamadı ve Osmanlı'da yerli esnaf yavaş yavaş üretimini durdurdu. Osmanlı'nın atölyelere dayalı küçük sanayisi de yavaş yavaş çökmeye başladı. Ve devlet bütçesi az önce bahsettiğimiz ekonomik kayıplar nedeniyle büyük zarar vermeye başladı. Açığı kapatmak için de yöneticiler halktan ekstra vergiler toplamaya başladılar. Vergi miktarlarını arttırdılar yani. Ve bu durum halkın tepkisine neden olacaktı. Ekonomi olumsuz olarak etkilendi ve Osmanlı özellikle yaptığı savaşlar nedeniyle de büyük zararlara girince, savaşlar da uzayınca artık ekonomide bayağı bir başarısız olmaya başladı. Borçlar ortaya çıktı ve zamanla Osmanlı dış borçları da almaya başladı. Ve dış borçlara ilk olarak Kırım Savaşı'nda başlamış olduğunu söyleyebiliriz. Ve devlet 30 yıl gibi bir süre içerisinde borçlarının faizini dahi ödeyemeyecek bir duruma geldi. Ve bu durumda alacaklı devletlere Osmanlı bir çağrıda bulundu, borçlarını ödeyemeyeceğini ifade etti. Alacaklı devletler de Duyun-uumumiye adında bir uluslararası komisyon kurdular. Genel Borçlar İdaresi diyebileceğimiz bu idare 1881 yılında kuruldu ve Osmanlı'nın gelir kaynaklarına el koymaya başladı. Yani bunlar neler? Maden, tuzla, liman ve vergi gelirlerine el koyuyordu ve alacaklı devletler arasında bu parayı paylaştırıyordu. Peki bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. Osmanlı ekonomik bağımsızlığını yitirmiş durumdaydı. Eğer bir başka ülke ya da yabancı ülkelerin bir komisyonu sizin ülkenizde vergilerinizi topluyorsa siz ekonomik anlamda bağımsız sayılmazsınız. Ve Osmanlı ekonomik bağımsızlığını kaybetmiş bir pozisyona düştü. Fransız İhtilali'ne gelelim. Fransız İhtilali biliyorsunuz 1789'da Fransa'da yaşanan bir ihtilal ve özellikle çok uluslu devletlere çok olumsuz etkiler bırakan bir ihtilal. Çünkü bu ihtilalin neticesinde dünyaya hürriyet, eşitlik, milliyetçilik, adalet gibi fikirler yayıldı. Ve özellikle milliyetçilik fikri çok uluslu devletleri etkiledi. Bu devletlerden biri de Osmanlı'ydı. Osmanlı Devleti özellikle Balkanlardaki halk tarafından bu konuda çok sıkıştırıldı ve isyanlar ortaya çıkmaya başladı. Sırplarla başlayan isyanlar zamanla diğer azınlıklara da yayıldı ve Osmanlı'nın Doğu Avrupa ve Balkanlardaki topraklarında çok büyük yıkıcı etkilere neden oldu. Ve isyanların neticesinde Balkanlarda huzur bozuldu diyebiliriz. Bir sorumuz var. Hemen bu sorumuzu çözelim. Avrupa'da yaşanan yukarıdaki gelişmelerden hangisi ya da hangileri Osmanlı Devleti'ni ekonomik açıdan olumsuz etkilemiştir? Evet, birinci ve ikinci öncüldeki gelişmeler Osmanlı'yı ekonomik açıdan olumsuz etkiledi. Coğrafi keşifler Osmanlı'nın Akdeniz ticaretini bitirdi. Sanayi inkılabı ise Osmanlı'daki esnafı ve üreticiyi bitme noktasına getirdi. Atölyeler kapandı ve Osmanlı'nın ekonomisine çok büyük zarar verdi. Cevabımız B şıkkı. Evet, durum kötüleşince, Osmanlı'nın problemleri artınca, isyanlar artınca artık Osmanlı'daki aydınlar bazı fikir akımları ortaya sürdüler. Osmanlı'yı yıkılmaktan kurtarmak için bazı çareler aramaya başladılar.
Bu fikir akımlarından ilki Osmanlıcılık. Bu fikir akımına göre Osmanlı Devleti içerisinde yaşayan herkes din, dil, ırk, mezhep ayrımı gözetilmeksizin kanun önünde eşit olmalı ve bir Osmanlı toplumu yaratılmalı. Bu Osmanlı toplumu bir çatı altında dil, din, mezhep, ırk farkı gözetilmeksizin herkesin bir arada yaşadığı bir devlet haline gelinmeli. Kanun önünde eşitlik çok önemli. Özellikle Balkan uluslarının Osmanlı Devleti'nden ayrılmasını engellemek için bu fikir akımı ortaya sürülmüştür. Ve şunu diyebiliriz, Fransız İhtilali'nin milliyetçilik etkilerini, milliyetçilik akımı etkilerini ortadan kaldırmaya yönelik olarak bu fikir akımının ortaya sürüldüğünü söyleyebiliriz. Önemli temsilcilerinden birisi de Namık Kemal'dir. Peki bu fikir akımı nasıl yıkıldı, nasıl çöktü? Arkadaşlar, bu fikir akımı Balkan Savaşları ile birlikte Osmanlı'da aslında çok da geçerli bir fikir akımı olmadığı ortaya çıktı. Çünkü Balkan devletlerinin ayrılmasıyla birlikte Osmanlıcılık fikir akımı iflas etmiş oldu. Evet, LGS 2020 sorusu. Osmanlı Devleti'nin çöküş sürecinde devletin varlığını sürdürmek ve dağılmasını önlemek için bazı fikir akımları geliştiriliyor. Bu fikir akımlarından biri de Osmanlıcılık. Osmanlıcılık akımı Osmanlı Devleti sınırları içerisinde yaşayanları hangi din ve soydan olursa olsun kaynaştırarak bir Osmanlı milleti oluşturmayı amaçlamıştır. Ancak Osmanlıcılığın gerçekçi bir çözüm olmadığı kısa sürede görülmüştür denilmiş öncülümüzde. Buna göre aşağıdaki gelişmelerden hangisi Osmanlıcılık akımının geçerliğini yitirmiş olduğunun bir göstergesidir? Az önce söyledik ki D şıkkında var. Balkan milletlerinin isyan edip Osmanlı Devleti'nden ayrılması Osmanlıcılık fikir akımını iflas ettirmiştir diyoruz. Doğru cevabımız D şıkkıydı. Evet, İslamcılık fikir akımı Mehmet Akif Ersoy ve 2. Abdülhamit tarafından desteklenen bir fikir akımı. Buradaki temel düşünce şu: Osmanlı'da yaşayan Müslümanların tamamını Osmanlı halifesi, İslam halifesi etrafında birleştirerek Osmanlı Devleti'nin yıkılmasının önüne geçilebilir diye düşünüyorlar. Ve bu fikir akımında Birinci Dünya Savaşı'nda bazı Arap liderlerinin Osmanlı Devleti'ne isyan etmesi sonucu geçerliğini kaybediyor. Biliyorsunuz ki Hicaz-Yemen cephesinde Osmanlı Devleti İngilizlerle birlikte o bölgede yaşayan Arapların saldırısına uğruyor. Bu nedenle İslamcılık fikir akımının çok da geçerli olmadığı ortaya çıkıyor diyoruz. Evet, bir diğer fikir akımı özellikle Tevfik Fikret'in savunduğu bir fikir akımı, Avrupa'daki bilim ve teknoloji alanında yaşanan gelişmelerin Osmanlı'da da yaşanması gerektiğini, devletin kurtuluşunu ancak batılılaşma, modernleşme fikrinde olduğunu ifade eden fikir akımıdır. Bu fikir akımının Atatürk döneminde yapılan inkılaplarda etkili olduğunu söyleyebiliriz. Evet, bununla ilgili bir sorumuz var. Mustafa Kemal batıdaki bilimsel ve teknolojik gelişmelerden istifade etmenin gerekli olduğuna inanmıştır. Mustafa Kemal'in bu düşüncelerinin aşağıdaki fikir insanlarından hangisinin düşünceleriyle daha fazla benzerlik göstermesi beklenebilir denilmiş. C şıkkımızda Tevfik Fikret'in adı verilmiş. Tevfik Fikret, batıcılık fikrini benimseyen aydınlarımızdan birisiydi. Evet, Türkçülük fikir akımı Fransız ihtilalinin yaymış olduğu milliyetçilik fikriyle birlikte azınlık isyanları ortaya çıktı. Tabi diğer yandan da Osmanlı aydınları içerisinde de Türkçülük fikri doğdu. Bu fikri savunan aydınlarımız Türk toplulukları arasında işbirliğinin geliştirilmesine önem veriyorlardı. Mehmet Emin Yurdakul ve Ziya Gökalp gibi aydınlarca bu fikir savunuldu. Yani buradaki temel düşünce şu: Osmanlı Devleti'nin kurucu unsuru olan Türklerin bir arada tutularak Osmanlı Devleti'nin kurtarılacağına inanılıyordu. Türkçülük fikri yine Mustafa Kemal'in ortaya koymuş olduğu milli mücadelenin kazanılmasında etkili olan temel fikir akımıdır. Evet, görselimizde de belirtilmiş Türkçülük en büyük hediye olarak Türkiye Cumhuriyeti'ni ortaya çıkarmıştır. Yine bir sorumuz var. Bu da fikir akımları ile ilgili. Osmanlıcılık, Türkçülük ve İslamcılığın tanımları verilmiş. Osmanlı topraklarında yaşayan herkes Osmanlı vatandaşıdır. Bu Osmancılıkla ilgili. Osmanlı'nın kurtuluşu Türklere öncelik vermekle mümkündür. Türkçülükle ilgili bir ifade. Osmanlı Devleti ancak İslamiyet'e sıkı sıkı bağlanarak kurtarılabilir. Bu da İslamcılıkla ilgili bir izahat. Yukarıda verilen bilgiler ışığında 19. yüzyıl Osmanlısı için söylenebilecek ortak yargı aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkımızda şöyle bir ifade var. Osmanlı Devleti'nde ortaya çıkan olumsuz tablodan kurtulabilmek için birçok fikir akımı ortaya atılmıştır. Evet, yukarıda birçok fikir akımı var. Alttaki şıklar B, C ve D'deki şıklar ise ifadeler ise genel bir yargı değil, ortak bir yargı değil. Daha çok verilen fikir akımlarının yargıları, fikir akımlarına getirilen yorumlar diyoruz. O nedenle cevabımız A şıkkıdır diyebiliriz. Bir örnek sorumuz var.
Verilen bu bilgiye dayanarak Osmanlı Devleti'nde isyanlara sebep olan akım ile Osmanlı aydınlarının savundukları fikir akımı aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Hemen bilgimize bakıyoruz. 19. yüzyılda Osmanlı'dan ayrılarak kendi ulus devletlerini kurmak isteyen azınlıklar isyan çıkarmış. Bu durum Osmanlı Devleti'nin parçalanma sürecini hızlandırmıştır. Burada ne var? Ulus devlet denildiğine göre milliyetçilik akımı var. Osmanlı aydınları devletin parçalanmasını engellemek için dil, din, ırk ayrımı gözetmeden herkese eşit hakların verilmesini savunmuşlardır. Cevabımız çok açık bir şekilde ortada. Zaten ulus devlet dediği için milliyetçilik, dil, din, ırk ayrımı dediği için de Osmanlıcılık fikir akımı diyebiliriz. Yani B şıkkı sorumuzun doğru cevabı. Evet, Osmanlı Devleti azınlık isyanlarıyla karşı karşıya kalınca bazı düzenlemeler yapmak durumunda kaldı. Azınlık isyanlarını önleyebilmek için çeşitli çalışmalar yapıldı. Padişah iradesiyle Tanzimat Fermanı yayınlandı 1839'da. Azınlıkların var olan hakları yasal güvence altına alındı ve azınlıkların devlete olan bağlılıkları arttırılmak istendi. Ancak azınlıklar bağımsızlık hayalinde oldukları için bu yeniliğe, aslında yasal güvencelere pek de itibar etmediler, isyanlardan vazgeçmediler. Ve Islahat Fermanı'nın aslında çok iyi sonuçlar ortaya çıkarmadığını gören Osmanlı aydınları ve padişah 1856 yılında Avrupalı devletlerin de baskısıyla biraz da Islahat Fermanı adıyla yeni bir ferman yayınladı ve bu fermanla azınlıkların hakları Müslümanlarla eşit hale getirildi. Hatta azınlıkların daha çok hakka sahip olduğu söylenebilir o dönemde. İşte Osmanlı Devleti'nde azınlıkların cizye vergisi kaldırıldı. Askerlik yapmak istemeyen gayrimüslimler için nakdi bedelle uygulamasına geçildi ve gayrimüslimlere devlet görevine yapma, askeri okullara girme gibi Müslümanlarla aynı haklar tanındı diyebiliyoruz. Ve bu olaylarda ve isyanlarda Avrupalı devletlerin etkisi olduğunu belirtelim. Tanzimat Fermanı sadece iç dinamiklerden kaynaklanmış olamaz. Osmanlı Devleti'nin zayıflamasıyla birlikte ülkedeki gayrimüslimler üzerindeki hakimiyetini arttırmak isteyen batılı ülkelerin de tesiri son derece önemlidir diyen bir tarihçi Tanzimat Fermanı'nın hangi özelliğine vurgu yapmaktadır diye bir sorumuz var. Evet, fermanın ilanında yabancı devletlerin etkisinin bulunması aslında bizim sorumuzun öncülünde, paragrafında verilen ifadeyle uyuşuyor. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkı.
Evet, şimdi biz Jön Türklere gelelim ve ülkenin aslında meşrutiyete giden yoluna bir girmiş olalım. Jön Türkler olarak bilinen grup azınlık isyanlarını önlemek için farklı bir fikir ortaya koydu. Jön Türklere göre azınlıkların isyan etmesinin sebebi padişahın ülkeyi tek başına yönetmesiydi. Onlara göre azınlıkların isyanlarını önleyebilmek için onları yönetime dahil etmek gerekiyordu. Yani azınlıklar meclis içerisinde kendilerini ifade ederlerse, onlara temsil hakkı verilirse bu dönemde artık azınlıklar isyan etmeyecek ve Osmanlı Devleti'nde huzur yeniden sağlanacaktı. Jön Türkler böyle düşünüyordu ve Padişah Abdülaziz'i bu fikre katılmadığı için tahttan indirdiler. İkinci Abdülhamid'i tahta çıkardılar ve 2. Abdülhamid de sözünü tuttu. Kanuni Esasi adıyla Türk tarihinin ilk anayasasını hazırlattı. Evet, tekrar edelim. Kanuni Esasi Türk tarihinin ilk anayasasıdır. 1876 yılında ilan edilmiştir. Anayasa hükümlerinin doğrultusunda da Mebusan Meclisi açıldı ve bu mecliste Müslümanların yanı sıra azınlıklar da temsil edilmeye başlandı. Bakın bir detay vermiş burada slaytımızda. Mecliste 69 Müslüman milletvekiline karşılık 46 gayrimüslim milletvekili vardı. Ancak ülke yönetimine dahil edilmelerine rağmen azınlıklar isyan etmekten vazgeçmediler. Ve Osmanlı-Rus Savaşı 1877-1878 Osmanlı-Rus Savaşı çıkınca, bunun diğer adı 93 Harbi tabi, Abdülhamit anayasanın kendisine verdiği yetkiyi kullanarak meclisi kapattı ve birinci meşrutiyet ortadan kalkmış oldu. Meşrutiyet yönetimi askıya alınmış oldu. Ve Jön Türkler güçlerini kaybetseler dahi onların fikirlerinden etkilenen bazı aydınlar İttihat ve Terakki adıyla gizli bir cemiyet kurdular ve meclisin yeniden açılmasına çalışmak için bazı faaliyetlerde bulundular diyoruz. Zamanla güçlenip padişaha yaptıkları baskıyı arttırdılar ve artan baskılar neticesinde 2. Abdülhamit 30 yıl aradan sonra 2. Meşrutiyeti ilan etti. Yani 2. Meşrutiyet dönemi başladı. 1908 yılında Meşrutiyet yeniden ilan edildi. İttihatçılar 2. Abdülhamid'in meclisi tekrar kapatmasından endişe ediyorlardı.
Ve 1909 yılının Nisan ayında meşrutiyet karşıtları İstanbul'da gösteri yapmaya başladı. 31 Mart vakası olarak bilinen bu olay İttihat ve Terakki içerisindeki subayların özellikle Selanik'te Hareket Ordusu adında bir ordu hazırlamasına vesile oldu ve Selanik'ten hareket eden Hareket Ordusu'nun başkanlığını Mahmut Şevket Paşa yapıyordu. Kurmay Başkanı ise Mustafa Kemal'di ve bu ordu İstanbul'a gelerek isyanı bastırdı. 31 Mart vakasının neticesinde 2. Abdülhamit tahttan indirildi ve yerine 5. Mehmet Reşat getirildi. Osmanlı'da yaşanan bu ayaklanma rejimi değiştirmeye yönelik bir ayaklanmaydı ve İttihat Terakki'nin oluşturmuş olduğu harekat ordusu bu ayaklanmayı bastırdı. 31 Mart olayından sonra İttihat ve Terakki'nin yönetimde etkisi daha çok arttı ve Osmanlı Devleti'nin yönetimi büyük ölçüde İttihat ve Terakki'nin kontrolüne geçti diyebiliriz. Atatürk'ün tarih sahnesine çıktığı ilk olay 31 Mart vakası olduğunu söyleyelim. Evet, bir örnek sorumuz var. Aşağıdaki gelişmelerden hangileri arasında neden sonuç ilişkisi kurmak doğru değildir? A. Trablusgarp Savaşı'nın başlaması, harekat ordusunun kurulması. B. Kanuni esasının ilan edilmesi, meşrutiyet sistemine geçilmesi. C. Azınlık isyanlarının çıkması, Tanzimat Fermanı'nın yayınlanması. D. Osmanlı Devleti'nin borçlarını ödeyememesi, Duyun-uumumiye Teşkilatı'nın kurulması. A şıkkında Trablusgarp Savaşı'nın başlaması ve harekat ordusunun kurulması arasında bir neden sonuç ilişkisi yoktur. Çünkü Trablusgarp Savaşı'nda muhatap İtalya'dır. Ama harekat ordusunun kurulmasında İstanbul'da çıkan 31 Mart olayının etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Evet, İttihatçıların etkili olduğu son dönem aralıksız savaşlarla geçti. 1911 yılında İtalya Trablusgarp'a saldırdı ve Osmanlı'nın Afrika'daki son toprağını ele geçirdi. Trablusgarp Savaşı devam ederken Balkanlarda da savaş çıktı ve bu savaşların neticesinde her ikisi, yani hem Trablusgarp Savaşı hem de Balkan Savaşı, Birinci Balkan Savaşı kaybedildi ve hem Balkanlarda hem de Afrika'da toprak kayıpları yaşandı. Moraller çok bozuk bir hale geldi. 1914 yılında başlayan Birinci Dünya Savaşı ise Osmanlı Devleti'nin son savaşı olacaktı. Evet sevgili gençler, sevgili öğrencilerim, ikinci videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek ümidiyle hepinize başarılı ve güzel çalışmalar diliyorum.